Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ve yeni bir modelle yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün yine sizlere güzel bir tığ oyası modeli hazırladım arkadaşlar. Ben modeli sizlere anlatmak amacıyla 4 renk seçtim. Videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ve videonun sağ alt köşesinde bulunan abone ol butonuna basarsanız attığım videolarda anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Dediğim gibi modeli sizlere hazırlarken 4 renk kullandım. Çimenli yeşil yaptım ve motiflerine krem, turuncu ve lila rengini seçtim. Ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu 4 rengi seçtim. Siz yapmak isterseniz yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desen ise desenlerden renk seçimi yapacaksınız. Düz yazmayı da yapmak istiyorsanız sevdiğiniz renklerle renklerini ayarlayacaksınız arkadaşlar. Ben çimenli yeşil yaptım. Siz yeşil sevmiyorsanız yine yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desen ise desenden veya zeminden renk seçimi yapıp yapabilirsiniz. Kullanacağım tığım 21 numara. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ben 21 numarayı tercih ediyorum. Siz 22 veya 20 ile de yapabilirsiniz. Yine tercih sizlerin. Ve tığlamayı da bu arada bugün telefonum nedense odaklanmıyor. 3 zincir çekerek oluşturdum arkadaşlar. Şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim. Öncelikle sizlere çimenini anlatacağım. Ve sürçülisan edersem şimdiden afola diyerek yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, sizinle birlikte yeni başlamış gibi giriş yapıp ipimi sabitledikten sonra 3 tane zincir çekiyorum ve 2 kez doladıktan sonra sıradaki kutucuğa giriş yapıp ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Ardından 1, 2, 3, 4 ve 5 tane zincir ve hemen trabzan yanından giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapattım. Tekrardan 3 zincir ve sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Yine 3 zincir, 2 kez doladım. Sıradaki kutucuğa giriş yaptım. İkişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Ardından 5 zincir ve trabzan yandan giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Yeniden 3 zincir ve sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Şimdi bir tane zincir çektikten sonra şu uzunlukta bir tane örümcek yapıyorum. Tekli ipin arasından giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Ve iki kez doladıktan sonra sıradaki iki tane kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yaptım ve 1, 2, 2, 2 çekerek kapattım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane zincir. 7 tane zincir motifin yuvasını oluşturacak arkadaşlar. Ve bir kez doladıktan sonra trabzan yanından giriş yapıyorum ve 2, 2 çektim. Bir kez doladım, giriş yaptım. 2 ve 2 çektim. 7 tane ikili trabzan yapacağım.
4, 5, 6 ve bu 7 oldu. 7 tane ikili trabzan yaptıktan sonra sıradaki kutucuğa giriş yapıyorum ve sık iğne ile kapattım. Yeniden 1, 2 ve 3 zincir 2 kez doladım. Sıradaki kutucuğa giriş yaptım ve 2, 2, 2 çektim. Üçlü trabzan yaptıktan sonra 5 tane zincir ve trabzan yandan giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra yeniden 3 zincir ve sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Yine 3 zincir ve sıradaki kutucuğa giriş yaptım. Ve yine üçlü trabzan yaptıktan sonra 5 tane zincir. Evet arkadaşlar, çimeni böyle devam ediyor. Şunu da yapayım. Ardından motif aşamasına geçeceğim. Motif aşaması iki aşamadan oluşuyor arkadaşlar. Bu kadar yeterli. Çimenini yapmış oldum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şimdi sizlere motif aşamasını anlatacağım. Evet arkadaşlar, ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra 6 tane zincir çekerek yuvayı oluşturmuştum. Yuvaya giriş yapıyorum ve ipimi öncelikle sık iğne ile sabitledim. Ve 1, 2 zincir çektikten sonra bir kez doluyorum. Yuvaya giriş yaptım ve 2, 2 çektim. Bir kez doladım, giriş yaptım. 2 ve 2 çektim. Bir kez doladım, giriş yaptım. 2 ve 2 çektim. 10 tane ikili trabzan yapacağım arkadaşlar. Ve bu 4 oldu. 5, 6, 7, 8, 9 ve bu 10 oldu. 10 tane ikili trabzan yaptıktan sonra yeniden 1 ve 2 tane zincir çekip yuvaya giriş yapıyorum. Ve sık iğne ile sabitledikten sonra 1 ve 2 zincir çekip ipimi kesip koparıyorum. Motifin ilk aşaması bu kadar arkadaşlar. Şimdi sizlere son aşamasını anlatacağım. Evet arkadaşlar, ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra modeli aldım ve yuvaya giriş yapacağım arkadaşlar. Krem rengini yaptığım bölümün hemen şöyle sağından yuvaya giriş yaptım ve ipimi öncelikle sık iğne ile bağladım.
Ve şimdi 1, 2, 3 zincir. 2 tane zincir çekip ardından ikili trabzan yapmaya başlamıştım arkadaşlar. 2 tane zincirden oluşan bölme giriş yaptım. Ve 3 tane zinciri sabitledim buraya. Şimdi 1, 2, 3, 4 ve 5 zincir. 5 tane zincir çektikten sonra 2 kez doluyorum. Ve hemen sıradaki ikili trabzan tepesinden giriş yaptım. Ve 2, 2, 2 çektim. Üçlü trabzan yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir trabzan yanından giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Ara geçişte bir tane zincir çekiyorum. Tekrardan iki kez doladım ve sıradaki ikili trabzan tepesinden giriş yaptım. Yine 2, 2 ve 2 çektim. Ve 1, 2, 3, 4, 5 zincir trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Ara geçişte bir zincir. Modelin ikinci sırası, ikinci aşaması böyle arkadaşlar. Motifin tümüne aynı işlemle devam edeceğim. Ve yeniden iki kez doladıktan sonra yine iki tane zincirden oluşan bölme giriş yaptım. Ve yine ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Ardından 5 zincir. Trabzan yanından giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapattım. Ve yine 5 tane zincir çekiyorum. Yine aynı bölüme giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra 1, 2 ve 3 zincir ve tekrardan yuvaya giriş yapıyorum arkadaşlar.
Ve yine sık iğne ile bağladım ve bir iki tane zincir çekip ipimi kesip koparıyorum. Motif aşaması da bu kadar arkadaşlar. Ve şimdi şunu yakacağım. Tersten yakacağız arkadaşlar ve nemli bir bezle tersten ütüleyeceğiz. Sizinle birlikte bir motifini yaptığımız modelimiz bu kadar. Şöyle elimle bir düzelteyim. Şu anda modelimiz ütüsüz. Gördüğünüz gibi çok güzel durdu. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız arkadaşlar. Bir de şöyle söyleyeyim. Ara boşluğuna ben 4 tane pırpır yerleştirdim. Siz ara boşluğunu genişletmek isterseniz pırpır sayısını çoğaltacaksınız. Çoğalttıkça ara boşluğu derece genişleyecektir arkadaşlar. Bir de şöyle göstereyim arkadaşlar. Ben çok beğendim. Çıtı pıtı bir model. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız. Gördüğünüz gibi modelimiz harika durdu. Ve bu arada ben modeli bu şekilde anlatıp sizlere aktarıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ve bununla ilgili herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim. Bir de şöyle göstereyim. Gerçekten modelimiz çok güzel durdu. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız. Yapmak isteyen arkadaşlarımıza da şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bugünkü videomuz da bu kadar. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.